Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den gelen en güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Güzel oyuncu, başarılı oyuncu Demet Özdemir, Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu olarak çalışıyor. Farklı farklı dizilerde oynasalar da birbirinden vazgeçmeyen ve izleyicilerimiz tarafından birbirine çok yakıştırılan çiftimizin en özel paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. İyi seyirler.